Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Herkes umarım iyidir, sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız siz koçlar için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza lütfen bakmayı unutmayınız. Evet, şimdi oluşturalım bakalım kartlarımızı. Evet, sevgili Koç burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Koç burcu. Evet, devam edelim. Koçlar için olası gelecek. Haftanın öngörüleri. Evet, devam ediyoruz. Son destemizle. Koç burcu. Evet. Haydi bakalım şöyle alalım kartlarımızı da. Neler var? O huzur kartı. Evet. Majör bir kartla açılış yaptık arkadaşlar. Ölüm kartıdır bu klasik destede. Burada huzur diye geçiyor. Evet, hayatınızda büyük değişim, dönüşüm enerjileri var arkadaşlar. Ölüm kartı bir e, miladı temsil ediyor hayatınızda. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni enerjilerle sanki karşılaşacaksınız. Güzel, huzur dolu günler sizi bekliyor. Yani burada artık size yaramayan, size hizmet etmeyen şeylerin bitişini sembolize ediyor arkadaşlar. Tabii e, ne olursa olsun her değişim sürecinde biraz böyle sıkıntılı süreçler olabilir. O yüzden lütfen sakin kalın, e, tefekkürde kalın, olanı olduğu gibi kabul edin. Çünkü artık size yaramayan durumlar hayatınızdan çıkacak. E, size daha iyi gelecek durumlar hayatınıza gelecek arkadaşlar. Bu bazılarınız için ilişkilerde olabilir, bazılarınız için E, ne bileyim, e, çalışma hayatında olabilir ya da farklı durumlarla da alakalı olabilir. Yani burada büyük bir değişim ve dönüşüm var arkadaşlar. E, sizlere de sevgili koçlar o değişime ayak uydurmak e, kalıyor. Evet. Ama her zaman için değişim iyidir çünkü e, artık size yaramayan şeylerden kurtuluyorsunuz ve özgürleşiyorsunuz arkadaşlar. Evet, olanı olduğu gibi kabul et diyor. Bir tefekkür zamanı sanki sizin için. Yani hiçbir şey bu zaman diliminde eskisi gibi olmayacak. Artık yeni enerjiler e, sanki kapıda bekliyor sizi. Evet. Kartı da okuyalım bakalım. Geçmişi serbest bırakın. Önünüzde size daha zenginleştirecek bir gelecek uzanıyor diyor bakın. Yani artık bitmesi gereken, gitmesi gerekenler gidiyor. Bırak e, ve bırakın ve Tanrı'ya izin verin diyor arkadaşlar. Evet, artık bir şeyler, yani üst otorite ne yapacağını bilir diyor. Bu e, kart yeniden bir doğuşu temsil ediyor. O yüzden sanki e, size de böyle yeni enerjiler geliyor. Evet, aynı zamanda bir manevi temizliği de temsil edebilir. Hani bir şeylerden arınmak, bir şeyleri geride bırakmak, artık iyi, güzel şeylere adım atmak gözüküyor bu zaman diliminde. Büyük değişim var yani. Evet, Kılıç Prensi. Kılıç Prensi yeni adımlar, yeni başlangıçlardır hayatınızda. Ee, aynı zamanda e, mantık çerçevesinde alacağınız kararlardır. Hani biraz karar aşamaları olabilir bu dönem hayatınızda, bu hafta özellikle. E, mantık çerçevesinde kararlar, alınacak kararlar e, ve bu kararlarla birlikte artık sanki bir şeylere hazırlanıyorsunuz arkadaşlar. Hani bir şeyleri yapmak istiyorsunuz hayatınızda. Diyor ki bakın, heyecan verici bir mücadele. Hani bir mücadelenin içinde olabilirsiniz ama burada prensler hep desteklenir. O yüzden e, karşınıza şanslar ve fırsatlar da çıkacak. Başarmak için gereken her şeye sahipsin diyor bakın burada. Her şeyi yapabilirsin diyor. Hani burada hava biraz parçalı bulutlu ama sen onu yenecek güçtesin diyor. O yüzden yılmadan e, adımlar atmanız gerekiyor arkadaşlar. He, aynı zamanda bir sözleşme ya da bir belge ile alakalı bir şeyler varsa iş kariyer anlamında ya da farklı durumlarda sözleşmelere, belgelere iyi bakın ve dikkatli inceleyin arkadaşlar. Hani böyle bir sıkıntı olmasın. Tabii kişilikleri de temsil ediyor Kılıç Prensi. Ee, burada ikizler, terazi, kova enerjileri var. Hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir bakın. Bazılarınız için ikili ilişkiler de olabilir. Yeni bir adım, yeni bir başlangıç ilişkilerle alakalı olabilir. Bazılarınız için bir arkadaş da edinebilirsiniz. Devam edelim bakalım. O iki tane majör kart çıktı arkadaşlar. Biri huzur kartı, biri kader çarkı kartı.
Kader çarkı çok güzel bir karttır gerçekten. Çünkü bu da yenilikleri getirir arkadaşlar ve hızlanan bir süreci söyler bize. Evet, en sevdiğim kartlardan biri gerçekten. Gerçi ölüm kartı da çok iyidir. Çünkü artık size atıl olan, istenmeyen şeyleri geride bırakıyorsunuz. Büyük bir değişim var kader çarkıyla birlikte. Artık yönünüzü belirleyeceğiniz, bir şeylere adım atacağınız bir zaman dilimi. Yani e, hareket e, bu zamanda ciddi hareketli bir e, hafta olabilir sizin için. Evet. Fırsatlar şansları temsil eder, bolluğu, bereketi temsil eder arkadaşlar. Evet, bolluklu, bereketli bir zamana giriyorsunuz. Yeni kararlar alacağınız, burada da karar aşamaları vardı. Yani koçlarda e, gerçekten büyük bir değişim ve dönüşüm var. Hızlanan bir süreç var. Artık yönünüzü belirleyeceğiniz e, ve her şeyi yapabileceğiniz bir zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Burada şanslar, fırsatlar da vardır. Ee, hiç ummadığınız bir yerden bir şans, bir fırsat da gelebilir. Belki iş hayatınızda, belki başka durumlarda. Hani bir şeyleri istiyorsanız kartı da okuyalım. Yeni başlangıçlar, gecikmelerin sona ermesi, geciken durumlar varsa hayatınızda sanki onlar da yerini bulacak. E, mutluluk getirecek bir yön değişimi. Evet, hayatınızda güzel mutluluklar, yeni yön değişimleri sanki sizleri bekliyor. Majör anlamda değişiklikler var sanki koçlarda. Evet, kudret kartı. Güçleneceğiniz, <clears throat> kendinize inanacağınız, potansiyelinizi kullanacağınız bir zaman dilimi. Bakın burada da bir hareket var. Yani gerçekten çok büyük değişimlerle sanki kucaklıyorsunuz yeni yılı arkadaşlar. Cesaretiniz var aynı zamanda ve risk almaktan da sanki kaçınmayacaksınız. Bakın o cesaretinizle. Özgüveniniz de sanki e, tap noktada arkadaş, arkadaşlar. Burada kontrol sizde. Evet. Bu biraz araba kartına benzer bir kart arkadaşlar. O yüzden yolunuzu, yönünüzü e, gerçekten de bulabileceğiniz bir zaman dilimi. Umarım öyle de olur arkadaşlar. Siz ilerleyin, siz adım atın ki bu enerjiler aktive olsun. Çünkü adım atmadan bir şey olmuyor biliyorsunuz. Evet. Evet, çok güçlü enerjiler çıktı. Yani kontrol sizin elinizde arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Oo, arkasından da ışık kartı çıktı. Evet, karanlıktan aydınlığa bir durum olacak sanki hayatınızda. Bu ara karanlıktaysanız, biraz sıkıntılı bir süreç yaşıyorsanız o güneş sizin için parlayacak bakın.
Çok güzel çıktı. Kartlarınız çok güzel çıktı gerçekten. Evet, e, burada ilahi yardımlar alabilirsiniz. Bir aydınlanma da söz konusu. E, bir talih kuşu gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten çok şanslı bir haftada. Tam da e, yeni yıla girerken parlayacağınız, ışıl ışıl, kendinizi göstereceğiniz, belki işinizde, belki ne bileyim istediğiniz ne varsa e, çok güzel bir e, tamamlanma yaşayacaksınız. Bir aydınlanma yaşayacaksınız. Talih kuşu sizden yana yani. O burada da bakın ilerleme, geçit, size kapılar açılıyor bakın. Evet. Bu kapı sanki bazılarınız için e, ilişkilerinizde olabilir, bazılarınız için iş hayatınızda olabilir. Hani girişimcilik ruhunuz varsa bununla alakalı bir şeyler e, yapacak olabilirsiniz, yapıyor olabilirsiniz. Biraz da bir arayışa girebilirsiniz. Yani yollar size açık, çok güzel. Bir geçitten sanki geçiyorsunuz. O geçitten geçtik, geçtikten sonra da hayatınızda çok güzel şeyler olacak sevgili koçlar. Yani aşama aşama bir şeyler kaydedilecek hayatınızda. Bir şeyleri de keşfedeceğiniz bir zaman dilimi. Devam edelim. Oo, çok güzel çıkıyor kartlar. Kelebek kartı da bakın değişim dönüşümdür. Ciddi bir değişim dönüşüme giriyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Daha olgunlaşacağınız, daha kendinize güveneceğiniz bir zaman dilimi. Dönüşmek, hayatınızda ciddi değişimlerin yaşanması. Burada bas bas bağırıyor arkadaşlar. Değişim, değişim diye görüyorsunuz siz de. O yüzden o değişimlere ayak uydurarak, burada da dediğim gibi olanı olduğu gibi görerek artık harekete geçme zamanı, artık aksiyona geçme zamanı. Ee, kelebek de yenilenmektir. Enerjinin birikmesidir. Böyle daha enerjik olacağınız bir zaman dilimi. Evet. O enerjiyi hissedebileceğiniz, kendinize güvenebildiğiniz bir zaman dilimi çok güzel çıktı. Biraz da e, tabii burada çok değişim, dönüşüm enerjileri çıktı. Biraz da diyor ki mola ver diyor. Hani bu zaman diliminde biraz mola, biraz sakinlik, biraz dinginlik öneriliyor. Çünkü gerçekten e, çok hızlı bir sürece giriyorsunuz sanki. E, kendinizi bitkin hissettiğinizde biraz böyle mola verin bu yüzden. Evet. Devam edelim. O eril enerji harekete geç diyor arkadaşlar. Eril, eril enerji çıktığında artık aksiyon vardır. Harekete geçmek vardır. Biraz mola verdikten sonra tekrar başlama. Evet, burada e, koçlar e, bu hafta çok eylemsel olacak ama burada çok e, güçlü kartlar ve değişim dönüşüm kartları olduğu için sanki bu daha da ileriye gidecek arkadaşlar. Hani bu haftayla kalmayacak gibi gözüküyor.
Burada diyor ki bakın, eylemsellik, harekete geçmek, eril enerji yükselmesi ve aktiflik. Artık e, durgun bir zaman dilimindeyseniz ciddi bir hareket var size. Evet. Bir şeyler eş zamanlı olabilir, bir şeylerle e, e, haşır neşir olabilirsiniz. İşinizde, gücünüzde mesela çok çalışmak olabilir. Evet, harekette bereket getirir arkadaşlar. Evet, hareketli bir zaman dilimi, oturma zamanı değil, durma zamanı değil, harekete geçme zamanı. Sadece çok yorulursanız gerçekten tabii ki kendinize biraz zaman ayırınız lütfen. Evet, melek kartlarımızdan da alalım bakalım ne diyor. Sevgili koçlar. Uyumlu ilişkiler diyor. Evet. Yani uyumu yakalayacağınız ilişkilerde, belki iş hayatınızda, belki ikili ilişkilerde güzel durumlar var diyor. Biz melekler ilişki içindeki herkesin kalplerini açıyoruz. Tartışma ve çatışmalar şu anda çözümleniyor dedi. Hani böyle sıkıntılı bir süreç varsa bu anlamda sanki iyi durumlar olacak, iyiye giden bir durum olacak hayatınızda. Evet, eril ve dişil bakalım ne diyor? Eril enerji. Evet. Eril, dişil. Eril diyor ki senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum dedi eril. Evet. Dişiller ne diyor? Bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenemiyorum dedi dişil enerjide. Evet, güven sorunu yaşayan bir dişil enerji var. Şimdi üç tane kart seçeceğim arkadaşlar. Üçüne de ayrı ayrı sorularınızı sorun lütfen. Bakalım neler gelecek. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Birinci kart. İkisi birden geldi. Şöyle yapalım. iki ve üç yapalım. Evet. Şöyle bir bakın, rezone olun. Her birine bir kart, bir e, soru sorabilirsiniz. Ben biraz bekliyorum. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Haydi bakalım, birinci kartla başlıyoruz. Birinci kart diyor ki biraz sabırlı ol, gerisi gelecek diyor. Evet, o konuyla alakalı. Evet, ikinci kartımızda bazı şeyleri görmezden geliyorsun diyor. Ona göre bak diyor. Evet, üçüncü kartımızda iyi niyetle çabalamaya devam et diyor. Neyi yapıyorsan iyi niyetle çabalamaya devam et dedi. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.